Arkadaşlar, sesim geliyor mu? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle canlı yayın açacağız. Biliyorsunuz Roblox kapandı arkadaşlar, yani hiçbir şey yapamam. Bugün sizlerle ilk canlı yayınımı yapacağım. Heyecanlı olduğum için konuşamıyorum. İlk canlı yayınımı yapacağım arkadaşlar. Şu an birilerinin gelmesini bekliyorum. Umarım gelirler. Ve arkadaşlar, biliyor musunuz, biz artık 100 abone olduk. Evet. 192 abone ulaştık. Ama bunu daha da çok arttırmak için abone olmanız lazım. Birisi demiş kalp yap demiş. Tamam. Arkadaşlar, ne zaman geleceksiniz? Ben ona göre canlı yayın açacağım. Şu an gelmenizi bekliyorum. Ama arkadaşlar, ben canlı yayın böyle açmak istedim arkadaşlar. Canlı yayın açmak istedim. Sizlerle sohbet etmek istedim, konuşmak istedim. Umarım bu canlı yayını seversiniz. Elimden geldiği kadar sizin için canlı yayın açmaya çalışacağım. Mehmet diye birisi bana demiş ki Mücahit ne yapıyorsun demiş. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Şu an bayağı bir kişi azaldı arkadaşlar. Hiç kimse canlı yayınıma gelmiyor. Muhtemelen size bildirim gelmiş. Aha, birisi geldi. Oha. Lazım merhaba. Merhaba canım. Bu kalanının sahibi benim. Zaten ben canlı yayın açtığım zaman size zaten bildirim geliyor. Hemen beni görüyorsunuz. Nasılsın? İyiyim. Daha ilk defa canlı yayın açıyorum. Ama eğer topluluk kurallarına uymazsam arkadaşlar banlanırım. O yüzden uymam lazım.
Vallahi açtım canlı yayını. Şu an kişilerin gelmesini bekliyorum. Kişiler gelsin. İnsanlar falan gelsin biraz. 2-3 tane insan gelsin yeter. 2-3 kişi gelsin. Ama ben davet etmedim arkadaşlar. Ben davet etmeyi bilmiyorum. Topluluk kuralları saçma. Kardeş neden saçma? Ama uymazsan banlarlar bak. Vallahi banlarlar. Kanalı da kapatırlar, şeyi de kapatırlar. Vallahi banlarlar. Bu zamana kadar 3 kere ban yedim lan. 3 kere canlı yayından ban yedim. Topluluk kurallarına uymadığım için.
Ne yapıyorsun lan fırlama? Fırlama ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, anneannem geldi. Arkadaşlar şu an ben telefonu alacağım arkadaşlar. Şimdi şey diyeceğiz, sizlerle şeyi konuşacağız. Hani bu Roblox meselesi falan var ya, Roblox'un benim 12 kere başka hesaplarda ban yedim. Kardeş neden ban yedim? Neyse. Evet şu anda 2 kişi geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz. İlk defa canlı yayın yapıyorum. Bu ilk canlı yayınım. Ses geldi lan bir yer. Neyse. Şu anda 2 kişi var. Bu arada o demenin gibi. Şimdi bu Roblox neden kapatıldı? Roblox'un konularını konuşacağız biraz. Roblox neden kapatıldı? Instagram'dan sonra Roblox'a erişim yasağı geldi. Neden geldi bilmiyorum. Kardeş, Roblox'u açın. Elinizden geleni yapın, Roblox'u açın. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Burada da canlı yayının ayarları falan var. Neyse ayarlarını kurcalamayayım. Bozulur bozulur. Ayarlarla fazla oynamayayım. Yasaklandı olacaktı. İ koymuş kardeşimiz. İ harfi koydu. Normalde I olacak. Ben başka ülkede olduğum için Roblox giremiyor. Mio. Mio. Kardeşimiz Mio diyor. Miyav mu diyor yoksa? Kedi mi acaba? Neyse. Ben başka ülkede olduğum için Roblox giremiyorum.
Başka ülkenin alakası var. Türkiye'de olsan bile giremiyorsun kardeş. Türkiye'de de yasaklandı. Mübarek. Şu an kişilerin gelmesini bekliyorum. Herkesi davet edin arkadaşlar. Herkesi söyleyin gelsinler. Bu ne? Giremiyorum. Ne yapayım? Benim elimden bir şey gelmiyor. Bana söylüyorsun ama. Dakikalar canlı yayın yapıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Görüyorum sizin üzgün olduğunuzu. La giremiyorum. La giremiyorum diye bağırıyor. <laughs> Demiyorum ben Roblox'a giremiyorum demiyorum. Sen yanlış okuyorsun. Kardeşim ne alaka? Neyse. Arkadaşlar bir dahaki hafta arkadaşlar abone virüsü yayınlanacak. YouTube'ya abone virüsü bulaştıracağım. Abone virüsü videosu gelecek. Haberiniz olsun. Ve sizlerden isteğim nasıl videolar çekeyim arkadaşlar? Nasıl videolar gelsin? Biraz da siz düşünün. Yani biraz da siz düşünün. Ben şu anda ilk defa canlı yayın yaptığım için bilmiyorum yani. Oyun yap. Tamam, oyun yapacağım. Justly diye bir uygulama var arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Onda kendi oyununuzu yapıyorsunuz. Onun videosunu çekerim, tamam. Eve gidip not alırım. Şu an arka odadayım. Arka odalar. Onu da not alırım. İki kişi katılmış ama bir kişi yorum yazmıyor, bir kişi yorum yazıyor. Şu anda canlı. 8 dakika olmuş. 54, 55. Buraya böyle bir ayar gelmiş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Galiba renklerini ayarlıyorum. Heh. Tamam. Şimdi şey yapalım. Aynada kendim görünüyor. Bunlara linki atıyorum. Linke yani like atıyorum. Teşekkür ederim. Şu an burada canlı yayın ayarları falan var.
Mikrofonu kapattım az önce. Şu an iki kişi geldi ama fazla kişi gelmedi. Bu arada saçım düz olmuş mu? Olmuş. 10 dakika olmuş. Ben her videolarına link atıyorum, like atıyorum. Ya şimdi Roblox kapatıldı ama Roblox'u açacaklar mı bilmiyorum. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bu kötü haber olduğu için söylemek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Roblox Play Store'da yasaklandı. Benim bir ark canlı yayın yaparak abone oldu. Sonra hep hesabı sildi. Ark ne? Ark galiba kardeşi. Play Store'da da Roblox yasaklandı arkadaşlar. Haberiniz var mı? Play Store'dan kaldırıldı Roblox. Çok çok üzgünüm arkadaşlar. Roblox kaldırıldı maalesef. Bu neymiş? Şimdi arkadaşlar Roblox açılsın mı açılmasın mı onu soruyorum size. Eğer açılsın diyenler ankete katılsın. Roblox açılsın mı açılmasın mı sorusu. Çünkü ben 12 yaşıma geldiğim zaman arkadaşlar 12 yaşımda gideceğim belediyeye söyleyeceğim. Gerçekten diyorum. Bak yalan söylemiyorum, gerçekten diyorum. Arkadaşlar demek açılsın. Aa gittiler. Oğlum beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? Beni burada yalnız başıma bıraktılar. Şimdi de beklemek zorundayım.
Abi bir kişi kal bir. Yok beyim varayım. Yok varayım. J. Neyse. Arkadaşlar bugün fazla kişi gelmedi. Fazla kişi gelmediği için de şey yapacağım. Fazla kişi gelmediği için de dışarıdakilere söyleyeceğim. Dedim, diyeceğim ki benim canlı yayınıma gelin diyeceğim. Canlı yayın açtım diyeceğim. Şimdilik ben canlı yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum.